Bilişim, bilgi güvenliği ve ileri elektronik alanlarında gerçekleştirdiği çalışmalarla ülkemizin ihtiyaçlarına yenilikçi ve milli çözümler üreten ulusal bir araştırma geliştirme merkezi konumundaki TÜBİTAK Bilişim ve Bilgi Güvenliği İleri Teknolojiler Araştırma Merkezi radar alanındaki çalışmalarına iki bin on yılında başlamış olup halen sivil ve askeri amaçlı olarak hava sahasının içindeki her türlü hareketliliğin gözetlenmesine imkan tanıyan farklı radar sistemlerinin tasarımı ve geliştirilmesi faaliyetlerini yürütmektedir. TÜBİTAK Bilgem, geride kalan on bir yıllık süreçte sırasıyla bir nevi frekans modülasyonlu sürekli dalga radarı olan KUŞRAD, Doppler darbe radarı olan Milli Gözetim Radarı, bir milimetre dalga radar sistemi olan FODRAD, Mobil Saha Gözetleme Sistemi, S D RAD, Pasif Radar ve faz dizinli radar projelerini yürütmüştür. Enstitü halen faz dizinli elektronik taramalı radar çalışmalarına ise devam etmektedir. TÜBİTAK Bilgem son olarak iki bin yirmi yılında düşük radar kesit alanlı hava hedeflerinin tespitine yönelik bir X-band frekans modülasyonlu sürekli dalga radar sistemi olan Gözcü üzerinde çalışmaya başlamıştır. TÜBİTAK Bilgem aynı zamanda Aselsan'a AIRS projesi altında rüzgar türbini etkileri eleme, kuş sürüsü eleme ve hava durumu kestirimi olmak üzere üç ayrı algoritma geliştirmektedir. TÜBİTAK Bilgem tarafından iki bin on yılında araştırma geliştirme çalışmalarına başlanılan ve iki bin on dört yılında prototipi tamamlanan kuş radarı sistemi, S bandında yatay tarama yapan bir darbe radarı ve X bandında dikey tarama yapan frekans modülasyonlu sürekli dalga radarlarının birleşiminden oluşmakta ve hedefleri yüksek kesinlikle tespit ederek takibini yapmaktadır. KUŞRAD aynı anda beş yüz hedefi takip edebilmektedir. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü ile ortak geliştirilen KUŞRAD, kırk kilometre menzile kadar kuş, kuş sürüsü ve uçak hedeflerini yirmi dört saat kesintisiz tespit ve takip edebilen uzaklık, yükseklik, yön, hız ve rota bilgilerini çıkararak sınıflandırabilen bir kuş radarı sistemidir. iki bin on altı yılında İstanbul Atatürk Havalimanı'nda kurulmaya başlanan ve iki ayrı noktaya yerleştirilen KUŞRAD ile aslında TÜBİTAK Bilgem düşük radar kesit alanına sahip hava hedeflerini tespit edebilecek ilk radar çözümünü de geliştirmiş oldu. Yapılan testlerde KUŞRAD ile sıfır nokta sıfır bir metrekare radar kesit alanı değerine sahip bir hedefin üç dört kilometre mesafeden tespit edilebildiği görüldü. Bu kabiliyetin drone tespitinde de kullanılabileceği değerlendirildi. iki üç Ekim iki bin on sekiz tarihlerinde Ankara'da düzenlenen Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nde TÜBİTAK Bilgem tarafından KUŞRAD teknolojisi kullanılarak düşük radar kesit alanlı hava hedeflerinin tespit kabiliyetinin geliştirildiğine dikkat çekilmişti. Bildiğimiz kadarıyla gece şartlarında da kuş sürülerini tespit edebilen ve pilotlara büyük kolaylıklar sağlayan KUŞRAD aynı zamanda İstanbul Havalimanı'nda ve Hatay Havalimanı'nda da kullanılmakta.
iki bin on dört Aralık ayında imzalanan Araştırma Geliştirme Projesi altında TÜBİTAK BİLGEM, Devlet Hava Meydanları İşbirliği ile geliştirilen FODRAD, F O D Tespit Sistemi, havalimanlarında uçuş pisti üzerindeki yabancı cisim kalıntılarını tespit ederek operatöre uyarı veren, bunların gerçek zamanlı gösterimini yapan, inceleme ve raporlama için kullanıcı arayüzü sunan ve istatistiksel bilgileri kaydeden bir milimetre dalga radar sistemidir. doksan dört gigahertz frekansında çalışan FODRAD radarı, Türkiye'de geliştirilen ilk F O D tespit radarıdır. yedi yirmi dört sürekli otomatik gözleme yapan FODRAD bünyesinde dört adet milimetre dalga radar ile dört adet gece gündüz görüşlü optik sensör bulunuyor. Tek bir merkezden kumanda ve izlenmeye olanak sağlayan sistem, pist üzerindeki yabancı cismi radarlarıyla tespit ediyor. Operatöre uyarı veriyor, yabancı cismin pist üzerindeki konumunu ve hedefin kamera görüntüsünü ekrana yansıtıyor. iki bin on sekiz yılı itibarıyla sistemin üretim çalışmaları tamamlanmış ve FODRAD ilk etapta iki bin on sekiz yılı sonunda dört ayrı kule üzerine Uluslararası Antalya Havalimanı'na kurularak uçuş emniyet seviyesi daha da geliştirilmiştir. TÜBİTAK iki bin on dokuz yılı faaliyet raporuna göre FODRAD sisteminin Antalya Havalimanı'na kurulumu ve saha kabul testleri iki bin on dokuz yılında tamamlanmıştır. Tasarımda yapılacak bazı değişikliklerle FODRAD'ın düşük radar kesit alanlı askeri hava hedeflerinin tespiti için de kullanılabileceği ifade edilmişti. Geçtiğimiz yıl yayımlanan TÜBİTAK iki bin yirmi yılı faaliyet raporuna göre KUŞRAD ve FODRAD sistemlerinin seri üretimine yönelik olarak iki bin yirmi yılında Havelsan'a teknoloji transferi gerçekleştirilmiştir. TÜBİTAK BİLGEM tarafından bir diğer düşük radar kesit alanlı hava hedefi tespit kabiliyetli radar sistemi ise eş evreli S-band radar olmuştur. Edindiğimiz bilgiye göre S D RAD, TÜBİTAK BİLGEM iç destekli proje çalışması kapsamında düşük radar kesit alanına sahip insansız hava aracı gibi hedeflerin tespitine yönelik geliştirilen eş evreli katı hal teknolojisine sahip bir darbe Doppler radar sistemidir. Eş evreli S-band radar yeniden konfigüre edilebilme ve uygulamaya bağlı olarak yeniden kolayca uyarlanabilme özelliğine sahiptir. Tepe gücü üç kilowatt olan S D RAD, kırk kilometre aletsel menzile ve on beş kilometre menzil ile bir nokta sekiz derece açısal çözünürlüğe sahiptir. TÜBİTAK iki bin yirmi yılı faaliyet raporuna göre TÜBİTAK BİLGEM tarafından iki bin yirmi yılında düşük radar kesit alanlı hava hedeflerinin tespiti için bir X-band radar sistemi olan Gözcü'nün geliştirme çalışmalarına da başlanmıştır. Bu kapsamda Gözcü radar sisteminin alıcı verici, anten ve şasi mekanik üretimleri tamamlanmış, ayrıca anten, pedestal, sayısal donanım ve radyo frekans donanım entegrasyonu gerçekleştirilmiştir. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.